Birazcık ara verdik. Şimdi Cemre Su'yla beraber. Nasıl gitti sence Cemre?
Bence çok güzel gitti. İyi gitmiştir.
İyi gitmiştir. Çekimler mi iyi gitmiştir? Sen eğleniyor musun peki? Nasıl oluyor?
Çok güzel eğleniyorum. Bence sen çok güzel bir çekim olmuşsundur.
Ya.
Çekmişsindir.
Aa, teşekkür ederim. Buraya gelmeden önce nasıl bir şey düşünüyordun? Ne olacağını düşünüyordun?
Çok bir yer gibi düşünüyordum. Böyle dağınık.
Neden öyle düşündün?
Bilmiyorum.
Öyle bir şey geldi tamam ama sonra geldiğinde
Böyle şey, koskocaman bir yer olduğunu böyle düşündüm, gördüm.
Hı hı. Oo, harika. Beğendin yani.
Evet.
Hoşuna gitti. Harika. O zaman şey de söyleyelim tekrardan. Cemre Su'nun da bir kanalı var. Onu da takip etmeyi unutmayın. Neydi adı?
Minnoş'un serüvenleri.
Minnoş'un Serüvenleri. Bir 200, şu anda 284 tane doğru mu?
Evet.
Video atmış.
Evet.
Ama video atmaya devam edecek ve bundan sonra daha farklı videolar çekebilir belki. Nasıl videolar olduğunu da bilmiyorum. Çocukların hoşuna gidebilir. Oyun videoları çekiyor vesaire gibi şeyler çekiyor. Yaş ilerledikçe aklına farklı farklı şeyler geliyormuş. Onu da takip etmeyi unutmayın. Onun kanalını da koyarız aşağıya. Oradan takip edersiniz, tamam. Çok güzel.